Merhaba. Evet, Yongra'da <laughs> ayak ucumda oldukça sakin yatıyor şimdi ama akşam öyle değildi. Akşam gece yarısı, daha doğrusu işten eve döndüğümde apartman boşluğuna kaçtılar. Sadece Yongra'da değil, Neferkiki ve Tekir de apartman boşluğuna kaçtılar. Ve benimle bir süre köşe kapmaca oynadılar. İçeri çağırdığımda kapının önüne kadar gelip sonra koşmaya başlıyorlardı. Kendilerince şakalaştılar. <laughs> Bu enteresan, kedilerin de böyle bir espri anlayışı var. Bir koşturmaca, bir köşe kapmaca oynama şeyindeler. Kapıyı bir süre açık bıraktım. İçeride pimpon topuyla salonda biraz kırpkır yaptım. Birer birer onları içeri alıp kapıyı kapattım. Evet, Yongra'dan durumu pek iç açıcı görünmüyor. Bugün ona dokunayım mı dokunmayayım mı emin değilim. Eğer boğazından aşağı yağ akıtırsam ona faydası olacak. Ateşi var çünkü. Boğazındaki iltihabı bir miktar bastırabilirsek ateşini düşürebiliriz. Ama bunu yapıp yapmamakta kararsızım çünkü inanılmaz giriliyor. Öyle olunca da bir süre kendi haline bırakayım, kendiliğinden bazı şeyler düzelsin diye beklemeyi uygun görüyorum. Aslında 2 gün sonra izin günüm. Bugün daha fazla zaman ayırabilirim. Dolayısıyla sorunu çözmek o gün için daha kolay olabilir. Şimdi evet, Tekir yukarıda kutunun içinde. Tekir nefes almakta güçlük çekiyor. Az bir şeyler yiyor. Yiyor ama az yiyor. Bu nedenle inanılmaz derecede zayıf. Onun bu zayıf bedeni beni ürkütüyor. Su içiyor, bir şeyler yiyor, az da olsa yiyor. Nefes almakta zorlanıyor. Zaman zaman hareketli olduğunu görüyorum. Ama genelde bir şey var, bir durgunluğu var. Gün boyu uyuyor. Şu son birkaç günde biraz daha kötüledi gibi ama havaların ısınmasıyla birlikte durum düzelir diye umuyorum. Bu arada Neferkikin nerede diyecek olursanız salonda. O da salondaki dolabın üzerinde uyuyor. Onun keyfini hiç ama hiç bozmak istemiyorum şimdi. Dışarıda kar var.
Pencereden dışarıyı gösterebilirsem. Evet, dışarısı beyaz. Ben bu beyazlığı beklemiyordum. Kar yağacak deniyordu ama ben bu beyazlığı beklemiyordum. Dışarıda kar var. Hava nispeten soğuk, 1 derecelerde. 10 derecelere falan tırmanmıştı. 10-11 derecelere tırmanmıştı. 10 derece birden havanın düşmesi, hava soğukluğunun düşmesi, hava ısısının düşmesi pek iyi alamet değil elbette. Neyse ki benim işe gidiş saatime kadar karların çoğu erimiş olacak. Biraz çatılarda, belki arabaların üzerinde kar kalmış olur. Biraz da çimlerin vesairenin üzerinde ama gerisinin öğlen saatlerinde eriyeceğini düşünüyorum. Öğlen saatlerinde derken zaten öğlen oldu gibi saat 11'e çeyrek geçiyor. Evet, 11'i çeyrek geçiyor. Çok fazla zamanım kalmadı. Saat 1.30 gibi hazırlanıp yola çıkmam gerekiyor. Yani yaklaşık 11.30 desek 2 saat kadar bir zamanım var evde ve bunu dinlenerek geçirmek istiyorum. Gece kedilerle fazla haşır neşir olduk. Dolayısıyla bir yorgunluk var. Uykumu yeterince alabilmiş gibi değilim. Neyse, bugün böyle. Bu arada sözleşme zamanı yaklaştı. Sözleşmeleri yenilememe ihtimalleri var. Bu ihtimale karşı başka bir iş için de başvuruda bulundum. Sözleşmeyi yenilemezlerse diğer işe geçelim. Planım o. Diğer işimde olup olmayacağı konusunda bir şey yok ama sözleşmeyi bir biçimde yenileyeceklerini, fakat koşullarının benim için uygun olup olmayacağını bekleyip görmek gerekiyor. Neyse, şimdilik burada bırakacağım. Durum bu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.